Merhabalar efendim. BİLEM TV aracılığıyla siz sevgili dostlarla yeniden bir aradayız. Bizi bir araya getiren Rabbime şükürler olsun. Bu vesileyle idarecilerimize de teşekkür ediyorum. Emeği geçenlerden Allah razı olsun. Efendim, bugün İslam felsefesiyle ilgili bir ders yapmaya düşünüyorum. Felsefe denilince kılgısal, kavramsal, mantıksal, kuru bir ifadenin yorumu, analizi, temellendirilmesi anlaşılır. Ancak bizim klasik İslam felsefesi göz önüne alındığında dahi düşünürlerimiz felsefelerini kılgısal ve kuramsal, kavramsal olanın dışında farklı yollarla da dile getirmiştir ki bu düşünürler içerisinde bu dediğim tarzda eserler kaleme alan bir büyük düşünür Ebu Ali İbn Sina'dır. Eşşeyhür Reis'tir. İbn Sina düşüncesini, felsefesini sistem eserlerinde bilim ve felsefe diliyle, risalelerinde çoğunlukla din dilinde işin içine katarak kaleme almış, ortaya koymuş. Bunun yanında dar anlamda İslam felsefesi, geniş anlamda İslam düşüncesinde belki de ilk defa düşüncesini edebi tarzlarla da ortaya koymuştur. Şiirlerle ve hikayelerle. Yani sistematik eserlerinde bilim ve felsefe diliyle, risalelerinde din dilinde işin içine katarak ortaya koyduğu düşüncesini tahkiye yöntemiyle de anlatmıştır. Bugün onun felsefesinin özünü giydirdiği bir hikayesini, kısa bir hikayesinin girişini analiz etmeye gayret edeceğim dilimin döndüğünce. İbn Sina'nın hikayeleri dediğimizde hiç şüphesiz Hay bin Yekzan, Absal ve Salaman ve Kuşlar Risalesi akla gelir. Bu dersimizde, bu sohbetimizde onun Kuşlar Risalesi adlı öyküsünün vasiyet kısmı olan mukaddimesini okuyup dilimin döndüğünce analiz edeceğim. Şeyh şöyle başlar. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Kardeşlerim içinde bana kulak verecek, bazı dertlerimi kendisine anlatabileceğim, kardeşliğini benimle paylaşarak bu dertlerimi azaltabilecek hiç kimse yok mu? Hiç kimsenin dostluğu onu karanlıklara karışmaktan korumadıkça saf hale gelemez. Böyle halis bir dostu nereden bulayım? Bu zamanda dostluklar hep ticarete benzedi. İnsanlar bir ihtiyaç ortaya çıkarsa dostluğa sarılıyor. Ama buna ihtiyaçları kalmadığında artık o dostluğu gözetmeyi bir yana bırakıveriyorlar.
İbn Sina'nın dostluğa vurgusu, insanın hayatını yalnız başına ikmal edemeyeceği düşüncesinden dolayıdır. İnsan toplumsal bir varlıktır ve yetkinliği elde ederek ancak bu dünyayı ve ahiret hayatını kazanabilir. Yetkinlik ise hem cinslerine olan ihtiyacını gidermesiyle mümkündür. İnsanın yetkinlikleri onun etkinliğiyle mümkündür. Bu etkinliklerde insanı yetkinliğe götüren karşıdaki şey ise hiç şüphesiz halis bir dosttur. İbn Sina tüm zamanlar içinde geçerli olan dostların yokluğunu bir problem olarak gündeme getirmektedir. Çünkü dost, dostun yetkinliğine katkı veren, onu yetkinleştiren, onun kemaline sebep olan başat şeylerden biridir. Dostluk ticarete dönmemelidir. Elbette insan bir çıkar varlığıdır. Ancak yetkinliği çıkar olarak gözetirse dostların da birbirlerine katkıları olacaktır. Evet, devam ediyor şey. Ancak bazı dostların kardeşliğine gelince bunlar arasındaki bağ ilahi bir yakınlıktan doğar. Ülfetleri ulvi bir komşuluktan ileri gelir. Gözleriyle birbirlerinin ta gönüllerine bakarlar. Şüphe ve vehim paslarını gönül aynasının sırrından silerler. Bu topluluğu ancak Hakk'a çağıran bir çağrıcı bir araya getirip toplayabilir. Toplandıkları zamansa şu vasiyeti kabul ederler. Evet, düşünürüm burada vurguladığı ilk şey, dost, dostun gönlüne bakar. Gönlünü gözetir. Neden böyledir? Çünkü gönül yalan söylemez. Gönül kendini gizlemez. Olduğu şeklinde kendini izhar eder. Oysa gönlünün dışındaki sahip olduklarıyla karşısındakine görünürse insan kendisini gizleyebilir. Dost, dosttan kendisini gizlemez. Bu da gönülden eylemekle mümkündür. İnsanın sahip oldukları içerisinde hesapsız kitapsız, tabiri caizse harbi davranan tek hususiyet gönüldür. İnsanın diğer tüm sahip oldukları şeyler bir şekilde kendini gizler, farklı bir şekilde kendini gösterebilir. Peki böyle davrananlar Dost olur da bunlar kimlerdir? Bunlar halis müminlerdir İbn Sina'ya göre. Çünkü Hakk'a çağıran bir çağrıcının etrafında komşulukları ulvi ve ilahi bir kaynaktan beslenen insanlardan ibarettir. Evet, vasiyeti şöyledir. Bir takım semboller var burada. Onlar üzerine bir takım açıklamalarda bulunmaya gayret edeceğim dilimin döndüğünce. Ey hakikat erleri, kendinizi hazırlayın. Kardeşleriniz için gönlünüzün üzerindeki perdeyi çekip kaldırın da perdesiz, örtüsüz birbirinizin içindeki sırları bilin. Birbirinizin kemale ermesine neden olun. Evet, dünya hayatı örtülerle sürdürülen bir hayattır. Şeyh burada gerçek dostluğun, hakikat eri olmanın, hakikatin yolcusu olmanın en önemli göstergesinin perdesiz, örtüsüz eylemekten geçtiğinin altını çizer. Gerçek dostlar da dostlarına perdesiz eylerler. Dost, dostuna neden sorusunu sormayandır. Bize çevremizde kurduğumuz ilişkilerde hep neden aratan ya da sebebi sorduran şey maalesef örtülerdir. Şeyhin burada hakikat erinin dostluk yolculuğuyla mümkün olduğunu vurgulaması, örtüsüz eylemekle mümkün olduğunu bize bir nasihat olarak, bir vasiyet olarak hatırlatmaktadır. Devam eder şeyh. Ey hakikat erleri, kendinizi hazırlayın, içlerinizi açığa vurun. Nitekim kirpiler de içlerini dışa vurup dışlarını gizlerler. Allah'a andolsun ki sizin de içiniz dışarıda, dışınız ise örtülü ve gizlidir. Evet, maalesef insan karşıdakine zahiriyle davranır. Oysa dostluk onun batınını, içini dikkate almayı emreder. Biz bir kirpinin görüntüsünden hareketle onun zararlı, dikenli bir hayvan olduğuna, bir canlı olduğuna asla hükmedemeyiz. Elbette görüntüsü öyledir. Fakat içi mucizelerle dolu bir canlı olduğunu bize gösterir. Dolayısıyla zahirden, görüntüden hareket etmemek gerekir ki bu dostluğun ilk şartıdır.
Ey hakikat erleri! Yılanın kabuğundan çıktığı gibi siz de kabuğunuzdan çıkın. Ayak seslerini kimseciklerin işitmediği solucan gibi yürüyün. Benzeyişte akrebe benzeyin. Çünkü sizin esenliğiniz hep arkanızı sağlama almanızdadır. Zaten şeytan da insana ancak arkasından sokulur. Hoşça yaşamak için hayatın zehrini için, diri kalmak için ölümü sevin. Belli bir yuva tutmadan hep uçun. Çünkü kuşları hep yuvalarında avlarlar. Uçacak kanadınız yoksa hiç değilse yer değiştirmek için yerlerde sürünün. Şeyhin burada dikkat çektiği benzetmelerden biri yılanın derisinden çıktığı gibi siz de derinizden soyunun benzetmesidir. Yılanlar yılda bir kere deri değiştirirler. Yılan deri değiştirirken bütün yeteneklerini minimize eder, en aza indirger. Dünya ile hayatını neredeyse koparır. Bir süre sonra deri değişip yeni bir hal kazanınca tabiri caizse yılanlığının maksimum düzeyine ulaşır. Bu benzetmeden çıkaracağımız ders şu olabilir. İnsan dünya ile ilişkilerini en aza indirerek Es-Saadetül Kusva dediğimiz ahiretteki en üstün mutluluğu kazanma yoluna girebilir. Bu yol çileli bir yoldur. Bu yol sıkıntılı bir yoldur. Bundan dolayı hoşça yaşamak için hayatın zehrini için demektedir. Çünkü hayatın zehrini içmeden, cefa ve cevre katlanmadan o mutluluk asla elde edilmeyecektir. Bunun yolu nedir? Hep gelişmektir. Hep ileriye doğru tekamüldür, yetkinleşmedir. Bundan dolayı bir yuva tutmadan hep uçun, hep aynı karar üzerine kalmayın demektedir. İki gününüz birbirine eşit olmasın denilmektedir. Uçacak kanadınız yoksa hiç değilse solucanlar gibi sürünerek yer değiştirin. Bu ne demektir? İnsan sahip olduğu donanım ve kapasite ölçüsünde yetkinliğe yol alabilir. Kimileri kuşlar gibi kanatlanarak uçar, kimileri de solucan gibi sürünerek yer değiştirir. Burada asıl olan değişmektir. Tekamül yoluna, yetkinlik yoluna doğru evrilebilmektir. Devam eder şeyh vasiyetine.
Deve kuşu gibi kızgın taşları yutun. Yılan gibi katı kemikleri atın boğazınıza. Semender gibi ateşin ortasında durun da yarın ateşin kötülüğü dokunmasın size. Gündüzleri ortaya çıkmayan yarasa gibi olun. Zaten yarasa düşmanların elinden amanda olan en iyi kuştur. Buradaki bir iki sembolü yorumlarsak şöyle diyebiliriz. Deve kuşu gibi kızgın taşları yutmak. Deve kuşu bilindiği üzere tropikal bir hayvandır, bir canlıdır. Sıcak ortamlarda yaşar. Özellikle gündüzleri o sıcak ortamda hayatta kalabilmek için vücut ısısıyla ortamın ısısını dengelemesi gerekir. Bunun için deve kuşlarının büyük taşları yuttuğu ve vücudunun ısılarını yükselterek ortamın ısısıyla dengelediği ifade edilir. Aynı zamanda geviş getirmeyen bir canlı olduğu için, bir büyük kuş olduğu için yediği şeyleri sindirmesi yuttuğu kızgın taşlarla daha da kolay olmaktadır. Dolayısıyla yetkin insan hem bu dünyada yapıp ettikleriyle bu dünyada mutlu olan, hem de bu dünyadaki edindikleriyle ahireti kazanan insandır. Yine semender örneğini vermektedir. Semender ateşin içerisinde salgıladığı bir sıvıyla yanmayan bir canlıdır. Aynı zamanda eksi 40-50 derecede yine salgıladığı bir başka sıvıyla da donmayan bir canlıdır bilindiği gibi. Dolayısıyla insan edindiği yetkinlikle olumsuzluklardan bu dünyada kurtulabildiği gibi ahirette ateşin ve soğuğun da azabından kurtulmasını bilmelidir. Devam eder şeyh. Ey hakikat erleri! İnsanların en ahmağı yarına tamah eden, en tembeli de kendini kemale erdirmekten geri durup aciz kalandır. Devam eder. Ey hakikat erleri! Melekten hiçbir kötülük sadır olmasa, hayvan çirkin bir iş işlemese hiç şaşılmaz buna. Meleğin kötülük işleyecek bir aleti yok çünkü. Hayvanın da akıl silahı. Asıl şaşılması gereken şehvetin fermanına tabi olan, şehvet arzusuyla kayda düşen ya da kendini şehvetle zelil kılan insanın işidir. Oysa aklın nuru ve yüce Allah'ın izzetiyle şehvet kendisine galebe çaldığında ona karşı direnen insan melekten de üstün, şehvete boyun eğen ise hayvandan da daha aşağıdadır. Evet, insan olmanın ayırt edici özelliklerine burada bir vurgu olduğunu görüyoruz. Melekten niçin kötülük sadır olmaz? Çünkü organları yoktur şeyhe göre.
Hayvan yaptığı çirkin bir işe niçin çirkin demeyiz? Çünkü onun da aklı yoktur. Oysa kötülük eyleyecek organlara sahip, iyiliği gerçekleştirecek akla sahip yegane varlık insandır. İnsan disharmonik yapısı karakteriyle şayet kendini yönlendiren biri olmaz ise organlarına da tabi olabilir. Bundan dolayı gelin sohbetimizi İbn Sina'nın şu duasıyla bitirelim. Rabbim bizi vahyin ve aklın nurundan mahrum bırakmasın.